Ve Allah'tan temenni edin ki Ahzab savaşında rüzgar gönderdiği gibi öyle bir bela göndersin ki müşriklere. Bu hastalık olsun, bu rüzgar olsun, bu yağmur olsun, bu şiddetli bir fırtına olsun. Alsın alsın yere çaksın onları. Semud'u, adı helak ettiği gibi Allah helak etsin onları. Ve Allah size yardımını rüzgarla gönderdi. Ve cunuden lem tara'uha sizin görmediğiniz ordularla da Allah size yardım gönderdi. Yardım sadece rüzgar görülen, hissedilen, müşahede edilen şey değil. Bir de görmediğiniz, fark etmediğiniz ve cunudun sizin görmediğiniz ordular işte onlar bütün müfessirlerin ittifakıyla meleklerdir. Müşriklerin kalbine korku veren, müminlerin kalbine sebat verenler işte melekler Allah'ın görünmeyen ordulardır. Ve kana Allahu bima taamelun basir. Şüphesiz Allah subhanahu teala sizin yaptıklarınızı görendir. Yani Allah müminleri unutmaz. Ne amel mevla ve ne amel nasir dediysen o ne güzel dosttur. O ne güzel yardımcıdır dediysen o dostunu bırakmaz. Kafirler dostlarını satar. Birazdan bu kıssada anlatacağı üzere. Ve bu birçok şu anda cephetü şirkin yani cephetü İslam adında tevhidi yok etmek için bir araya gelen kafirler toplumun oluşturduğu taifenin Birçoklarının dostlarını şu anda